Herkese merhaba. Master Silah kanalına hoş geldiniz. Ee, tetik ağırlığı konusunda e, yorumlar, sorular, mesajlar artınca aklıma böyle bir test yapmak geldi. Birazdan izleyeceğiniz testi yapmaya karar verdim. Umarım bu test bazı sorularınıza cevap verir. Ne diyelim şimdiden iyi seyirler. Tekrar merhaba. Ee, bildiğiniz gibi tetik ölçümlerini ben Lehman'ın elektronik tetik ölçme aletiyle yapıyorum. Ee, yorumlar ve sorular artınca tetik ağırlıkları hakkında bir Canik T P dokuz S F X. Bu boş. Şarjörden çıkaralım bunu. Bu orada dursun. İkinci Canik elli beş TriStar S yüz yirmi. Bu da boş. Bunu da şarjörden çıkaralım. Bunlar burada dursunlar. Ee, bunların tetik ağırlıkları ile ilgili dediğim gibi e, yorumlar, sorular artınca benim de kafamda işin açıkçası bir soru işareti oluştu. Acaba dedim alette mi bir sorun var? Ben mi yanlış yapıyorum? Nedir ne değildir diye. Ve aklıma şu görmüş olduğunuz bu üç poundluk dumbbell, bu da beş poundluk dumbbell. Bunları bu elektronik tetik ölçme aletiyle kaldırıp ağırlıklarını bir kontrol edeceğim. Bakalım alette mi bir sorun var? Yoksa alet düzgün mü çalışıyor? Onu bir görmeyi deneyeceğim. Umarım bu da sizin sorularınıza, kafanızdaki soru işaretlerine umarım ufak bir cevap olur. Nereden başlayalım? Önce e, dediğim gibi ben Amerika'da yurt dışında yaşadığım için buradaki e, e, ağırlık ölçüsü birimi pound. Bunlar da üç ve beş poundluk dumbbell'ler. E, bir pound yaklaşık olarak dört yüz elli dört dört yüz elli beş gram civarında. üç pound'da bir nokta üç yüz altmış bir gram olması lazım. beş pound'da iki nokta iki yüz altmış sekiz, iki kilo iki yüz altmış sekiz gram olması lazım. Tabii elektronik bir alet. yüzde üç, yüzde beş belki bilmiyorum. O civarda bir hata payı olabilir. Ben, e, elli ile yüz gram arasında işin açıkçası kabul ederim hatayı. Dediğim gibi bunu aletle kaldırdığımda ne olması lazım? üç pound gelmesi lazım. Ya da bir nokta üç yüz altmış bir gram gelmesi lazım. Hemen aleti açıp ilk testimize başlayalım. Hop. Alet açık değilmiş. Şimdi tekrar deneyelim. üç nokta dört pound geldi. bir nokta dört yüz yetmiş dört, bir nokta üç yüz altmış demiştim. yüz gramlık bir fark var. Dediğim gibi bu, e, aletten de olabilir ya da, e, bu dumbbellere bağladığım, ne derler, tabii ben kel olduğum için bilmiyorum. <laughs> Aklıma gelmedi. Saç, saç tokası diyelim. Saç lastiği. Tekrar bir ölçüm yapalım. Pound'u alalım bunu. üç nokta üç, bir nokta dört yüz elli altı, bir nokta üç yüz altmış demiştim. Hemen hemen bir, e, doksan gramlık bir fark var. Üçüncüyü de yapalım. üç nokta dört pound, bir nokta dört yüz doksan, yaklaşık olarak bir yüz gramlık bir fark var. Dördüncüyü de yapalım. Yine üç nokta dört, bir nokta dört yüz doksan, yaklaşık bir yüz yirmi gramlık fark var. Ve beşinciyi de yapalım. Yine üç nokta dört, bir nokta dört yüz seksen üç. Yani dediğim gibi arada bir elli yüz gramlık farklar olabilir ama sürekli üç nokta üç, üç nokta dört aynı rakamı elde ediyoruz. Şimdi de üç poundluk gitsin. beş poundluk dumbbell'i kaldıralım.
Bunu da el değmeden tutmaya çalışıyorum. Bu da beş nokta üç pound geldi. iki nokta üç yüz altmış bir, iki nokta iki yüz altmış sekiz gram olması lazım. Dediğim gibi yaklaşık bir doksan yüz gramlık bir fark var. Tekrar deneyelim. Pound'u alıp sıfırlayıp tekrar beş nokta üç geldi. iki nokta üç yüz elli altı. Bir kere daha yapalım. Bu da tekrar beş nokta üç, iki nokta üç yüz elli iki gibi seksen doksan gramlık bir fark var. Bir kere daha yapalım. Tekrar beş nokta üç, iki kilo üç yüz yetmiş altı gram. Son bir kez daha yapalım. Tekrar beş nokta üç, iki kilo üç yüz altmış bir gram. Dediğim gibi doksan yüz gram bir fark var. Yani görünen alette bir sorun yok gibi görünüyor. Yani sürekli aynı, hemen hemen aynı diyeyim. beş, beş nokta üçtü bu. Hep beş nokta üç geldi bu. üç poundluk olan, e, üç nokta üç, üç nokta dört geldi. Ama hep aynı aralıkta. O yüzden bu alette bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani, e, açıkçası benim kafamdaki soru işaretlerine bir cevap oldu bu test. Çünkü sürekli aynı sabit rakamı yakaladık. Şimdi burada tekrar Canik T P dokuz S F X'in tetik ölçümünü yapmaya çalışayım. Nasıl tutalım? Böyle tutalım.
iki nokta on üç pound geldi. bir nokta iki kilo. Ben de herhalde videolarımda bir iki bir üç diye bahsediyordum bundan. Ee, Canik'te fabrikadan çıkışının bir buçukta bir sekiz, bir buçuk kilo ile bir nokta sekiz kilo arasında olduğunu söylüyordu. Yani tabi bildiğiniz gibi bu silahı bayağı bir kullandığım için tetiğinde hafif bir yumuşama olması gayet normal. Bir kere daha deneyelim. bir kilo dört yüz gram. üç nokta bir pound. Üçüncü kez deneyelim. Hop, silahı kurmadık. bir nokta dört, üç nokta bir pound, bir nokta iki kilo, iki nokta on bir pound. Son bir kez daha yapalım. üç pound, bir nokta üç kilogram. Dediğim gibi bir iki bir üç o civarda değişiyor. Ha, dediğim gibi bu testi yaptıktan sonra açıkçası benim kafamdaki soru işaretleri gitti. Yani soru, e, yorumlarınızdan, sorularınızdan sonra gerçekten bir acaba mı diye düşünmeye başlamıştım işin açıkçası. Çünkü kesinlikle sizlere yanlış ve hatalı bilgi vermek istemem. Mutlaka yanlışlarımız, hatalarımız oluyordur. Ama sizlerin sayesinde, yorumlarınız sayesinde bunları düzeltmeye çalışıyoruz. Ee, bunu da sizin yorumlarınız ve sorularınız sayesinde böyle bir şey yapmak aklıma geldi. Dediğim gibi kafamda soru işaretleri vardı. Ama benim kafamdaki soru işaretleri bu testi yaptıktan sonra işin açıkçası dağıldı, gitti diyebiliriz. Şimdi de e, Canik S yüz yirmi, Canik elli beş S yüz yirmi silahının e, single action'da tetik ağırlığını ölçelim. Bunu da ben herhalde bir nokta sekiz demiştim videolarımda. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, internette aramaya çalıştım. Bulamadım. Acaba Canik fabrika çıkışı buna ne diyor? Onu pek bulamadım. Herhalde iki, hatırladığım kadarıyla ikinin üstünde olması lazım. iki nokta altı, iki nokta altı idi galiba. Ama tam detaylı bir bilgi bulamadım. Eğer siz biliyorsanız lütfen aşağıya yorumlar kısmına yazın. Canik fabrika çıkışı bunun tetik ağırlığının ne olduğunu söylüyor. Eğer biliyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Ölçümünü yapalım. Kilogramda bir nokta altı. Tekrar deneyelim. bir nokta altı. bir nokta altı. Bir kere daha. bir yedi. bir yedi. Dediğim gibi elli yüz gramlık bir farklar olabilir. bir yedi, bir altı, bir yedi, bir sekiz civarında bir nokta yedi kilogram denebilir. Dediğim gibi umarım bu sorularınıza cevap olmuştur bu yaptığım test. Şimdi size bir tane daha silah getireyim. Önce Smith and Wesson altı yüz seksen altı dash altı yedi mermi kapasiteli revolver. Bunun single action'da size tetiğini ölçmek istiyorum. Nedenini birazdan göreceksiniz. bir nokta altı, bir nokta üç. Bu benim elimi kaydırdım birazcık. bir nokta bir oldu ama değil. bir nokta üç. Yani harika bir tetiği var bunun. Harika bir single action tetiği var. Ama dediğim gibi bekleyin. Bir tane daha getiriyorum.
Smith and Wesson Model altmış dokuz Combat Magnum kırk dört Magnum atıyor bu silah. Bunun tetik ölçümünü yapmayacağım. Çünkü bu silahın daha tanıtımı, tanıtımını yapmadığım için kanalımda bu silahın tetik ölçümünü yapmayacağım ama size şu şekilde önce double action'da tetiğini göstermek istiyorum ve sizden yorum bekliyorum. Sizce bu silahın double action'daki tetik ağırlığı nedir? İkinci sizden isteğim yorumunuz. Single action'da bu silahın tetik ağırlığı nedir sizce? Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü ne diyeyim, yok böyle bir tetik. Manyak bir tetik. Acaba siz ne düşünüyorsunuz? Smith and Wesson Model altmış dokuz Combat Magnum. Ne yapalım? Bu da böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoları beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Hatalarımız, yanlışlarımız varsa gördüyseniz lütfen aşağıya yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir kere daha izlediğiniz için teşekkürler. Esenlikler.